Akli Meselelere hoş geldiniz. Bir tarih öğretmeni olarak bugün ben sizlere İkinci Dünya Savaşı'nın dönüm noktalarından biri olan Alman 6. Ordusu'nun Stalingrad Muharebesi'nde nasıl tamamen yok olduğunu ve bu yenilgi sebebiyle İkinci Dünya Savaşı'nın seyrinin nasıl değiştiğini hazırsanız gelin birlikte bakalım. 1942 yılında Alman 6. Ordusu Kafkasya'daki petrol sahalarını ele geçirmek için Stalingrad şehrine ilerliyordu. Bir dizi yapılan kanlı savaşın sonunda Almanlar şehrin neredeyse tamamını almıştı. Ancak hesaba katmadıkları bir şey vardı. O da çetin kış şartlarına rağmen Kızıl Ordu'nun beklenmedik karşı saldırısıydı. Askerlere yerinde kalmaları emredilen Nazi Yüksek Komutanlığı yardım ulaşana kadar 6. Ordu'nun ihtiyaç duyduğu bütün malzemeleri hava yoluyla ikmal etmeye çalışmıştı. Fakat hava ikmali de bir felaketle sonuçlandı. Stalingrad Savaşı bazen tek bir ev, bazen ise tek bir odaya sahip olmak için bile mücadele verilen tarifi gerçekten çok zor bir savaştı. Kış şartları buz gibi etkisini sürdürürken kapana kısılmış Alman askerleri ya açlıktan ya da hastalık ve yetersiz beslenmeden dolayı ölmeye başlamışlardı. Abi şimdi o bahsettim ya, oda oda savaş dediğim şey, bazen Alman askerleri, hatta bazen değil çoğu zaman Alman askerleri ve Rus askerleri arasında gerçekten de sadece bir 8 santimlik duvar vardı. O kadar yakındı. Gerçekten bu kadar birbirlerine yakın bir şekildeyken savaş devam etti. Ve o savaş oda oda, daire daire bu şekilde kazanıldı. Sokak savaşından da öte bildiğin ev savaşı şeklindeydi.
Ya adamlar en küçük metrekareyi bile almak için bayağı bir mücadele
Evet. O yüzden Almanlar zaten kaybetti. Böyle bir mücadele beklemiyorlardı çünkü. Stalingrad Savaşı Rus cephesindeki savaşın dehşeti ve vahşeti için bir atasözü haline gelmişti. Her iki taraftan da yüz binlerce adam aylarca harap olmuş, şehrin yıkıntıları arasında savaştı. Ta ki 6. Ordu'nun kalıntıları nihayet 1943'te teslim oluncaya kadar. Neredeyse 100 bin Alman askeri esir alındı ki çoğu bir ayı bile tamamlamadan hayatını kaybedecekti. Stalingrad Savaşı sonunda bir zamanlar 250 bin kişiye varan Alman ordusundan ancak 5 bin kişi eve sağ salim dönebildi. 1941 yazında Barbarossa Harekatı'nın başarısızlığından sonra Almanlar Moskova'nın Aralık başında başlattığı kış karşı taarruzu karşısında iyice şaşkına dönmüşlerdi. Hitler'in dur ve savaş emri Almanları karda yok olmaktan kurtarmıştı. Ancak 1942'nin yeni yılının hemen şafağında herkesin aklındaki soru şu oldu. Nazi Almanyası acaba bundan sonra ne yapacaktı?
Cevap Mavi Durum Operasyonu'ydu. Joseph Stalin, Almanların Moskova'ya bir kez daha saldırmasını bekliyordu ancak Sovyet diktatörü yanılıyordu. Cambridge Üniversitesi'nde modern bir tarih profesörü olan Richard Evans'a göre Hitler, Sovyet petrolü için umutsuzdu ve o olmadan Nazi savaş makinesinin yakıtsızlıktan duracağına inanıyordu. Bu yüzden Hitler, Moskova yerine Sovyet cephe hattının yüzlerce kilometre uzağındaki petrolle çevrili olan Kafkasya'dan bir saldırı düşünüyordu. Alman ordusunun 1942 yazındaki başlangıç çizgisinden günümüz Çeçenistan'da bulunan petrol zengini Grozny şehrine 800 kilometreden fazla bir mesafe vardı. Hitler, Barbarossa Harekatı'nda yaşanan başarısızlıktan ötürü Mavi Durum Operasyonu'nun başarılı olması için büyük bir saldırı gücüne ihtiyacı olduğunun farkındaydı. Bu yüzden bu harekat için Alman, İtalyan, Macar ve Roman askerlerinin katıldığı 1500 panzer ve aynı sayıda uçakla birlikte 1,5 milyondan fazla adamdan oluşan bir ordu toplamıştı. Mavi Durum Operasyonu 28 Haziran 1942'de başladı. İlk başta başarılı olan Alman ve müttefikleri bir önceki yaz olduğu gibi bozkır boyunca ilerlediler. İlerledikçe Sovyet kuvvetlerini yendiler. Çalışkan, özgün ve yetenekli ancak aynı zamanda kararsız ve emirlerini vermeden önce çok fazla zaman harcamaya meyilli olarak tanımlanan bir subay olan Friedrich Paulus liderliğindeki Alman 6. Ordusu Ağustos ayının başında Stalingrad'ın eteklerine ulaşmayı başarmıştı. 23 Ağustos'ta Alman Hava Kuvvetleri Luftwaffe'ın büyük bir hava saldırısıyla Stalingrad kuşatması başladı. Bu sırada 6. Ordu da şehre kuzeyden ve güneyden saldırdı. İlk iki ay yıpratma savaşlarından Alman ordusu Sovyet direnişine karşı ilerlemeyi başardı. Şehrin güneyinde çevreyi saran muazzam bir beton tahıl silosu hakimdi. Kuzeyde ise Kızıl Ekim ve Barricade fabrikalarına dair olmak üzere bir dizi büyük fabrikalar bulunuyordu. Sovyet komutan Vasily Chuyko'nun ilham verici liderliği altında Sovyet birlikleri şehrin kalıntılarını ustalıkla kendi avantajlarına kullanarak Alman askerlerini nefret etmeye başladığı bir tür yakın mesafe savaşına zorladı. Hitler şehri fethetmek için her zamankinden çok daha fazla ateş gücü kullandı. Stuka Pike bombardıman uçakları Sovyet mevzilerini patlatırken panzerler ve topçular giderek artan bir yıkıma dönüşen manzaraya sonsuz mermiler ateşlemeye başlamıştı. Alman savaş güçleri 911 bin top mermisi ve 950 bin havan mermisi harcamışlardı. Bu gerçekten muazzam bir rakam. Yine de bu ağır saldırı altında olan Sovyetler Vasily Chuyko'nun adını Stalingrad Sokak Dövüşleri Akademisi koyduğu bir dizi yakın dövüş savaş taktikleriyle Almanlara karşı bir direniş hattı oluşturdu. Chuyko'nun fikri Almanları sürekli meşgul bir şekilde tutmaktı. Askerlere siperlerini mümkün olduğu kadar düşmana yakın bir şekilde oluşturmalarını emretmişti. Bu normalde savaşlarda görülenin tam tersi bir hareketti. Aynı zamanda bu gündüzleri müthiş bir hava saldırısına sahip olan Alman uçaklarının iki siper arasındaki mesafeleri karıştıracağını ve nereye ateş edeceğini bilememesiyle sonuçlanacak. Oha, taktiğe bak. Neyse.
Biz boşuna mı geri çekildik Sakarya'dan?
Ya orada yenilgi de aldık da.
Aldık ama bak kazandık.
Ama hani çekildiği yer çok önemli bir stratejik bir yer, doğru.
Burayı da kesmesin.
Tamam. <laughs> Burayı da kesme. Çuykov, savaşın en yoğun döneminde Sovyet ordusunda görevli olan muhabir Vasily Grossman'a şunları söylemişti. Stalingrad Rus piyadelerin görkemidir. Piyademiz Alman silah ve mühimmatını almış ve kullanmıştır. Sadece savunma yapmadık, saldırmak zorunda da kaldık. Geri çekilmek yok olmak demekti. Geri çekilirsek yok olurduk. Burada 3 gün geçirmiş bir asker kendini yaşlı biri olarak görüyordu artık. Burada insanlar sadece bir gün yaşadılar. Yakın muharebe silahları hiçbir zaman Stalingrad'da olduğu gibi kullanılmamıştı. Yoldaşlarımız tanklardan korkmuyorlardı. Askerlerimiz çok becerikli hale geldi. Profesörler bile onlar gibi düşünemezdi. O kadar iyi siperler inşa edebilirler ki başlarına bassanız bile içlerindeki askerleri fark etmezsiniz. Şimdi size bir diğer operasyon olan Uranüs operasyonundan bahsedelim. 18 Kasım Çarşamba gecesi Stalingrad'ın hemen kuzeybatısında ve Don Nehri'nin üzerinde Romanya 3. Ordusu'nun donmakta olan askerlerinin üzerlerine taze kar yağmaya başlamıştı. O sırada Rumen 4. Kolordusu ile Alman irtibat subayı Teğmen Gerald Störk'tü. Fiziksel olarak heybetli bir insan olan Alman irtibat subayı Störk, 1936 yılında Berlin Olimpiyatlarında erkekler cirit atışında altın ve bronz madalyayı kazanmıştı. Ve şimdi 6. Ordu'nun karargahında Kızıl Ordu taarruzunun istihbaratına sahip olduğunu bildiriyordu. 19 Kasım günü şafaktan hemen önce yaklaşık 3500 Sovyet topçu silahı Rumenlere ateş açmaya başlamıştı. Alman tank savar topçusu Henry Matelman'ın Through Hell for Hitler adlı kitabında anlattığı gibi bombardıman korkunçtu. Cehennem koptu, bütün sığınak titredi. Üzerimize toprak parçaları yığılmıştı. Gürültü o kadar yüksekti ki adeta sağır ediciydi. İşte bu bahsetmiş olduğum dizeler bu kitaptan alıntıydı. Ve bu Uranüs operasyonunun sadece açılış gösterisiydi. Sovyet saldırısına karşı Rumenler sert ve başarılı bir şekilde karşı koydu. Sovyet piyadeleri Rumen tüfekleri altında adeta ezildi. Ancak savaş alanına Sovyetlerin T-34 ve 76 tanklarının gelmesiyle işin rengi değişmeye başladı. Çünkü Rumen ordusunda yeterli derecede tank savar bulunmuyordu. Hatta Türkiye ile Almanya arasındaki gizli yazışmalarda Rumenler Türkiye'ye fazla fazla silah göndermesine karşısında serzenişte bulunuyordu. Eğer o silahlar bizde olsaydı Stalingrad'da bu kadar ezilmezdik diye Almanlara bayağı bir serzenişte bulunmuştu. Böyle de bir anekdot var bu konuyla ilgili. Ertesi gün Rumen ordusu Stalingrad'ın güneyinden ezici bir Kızıl Ordu saldırısına maruz kaldı. Alman generaller Sovyet ordusunun ustası olduğu yakın dövüş savaşında şansı olmadıklarını biliyordu. Bu nedenle karşı bir saldırı gerçekleştirmeyi kabul etmediler. Almanların tek şansı yedekte bekletilen Alman-Rumen ortak panzer birlikleriydi. Ancak Alman tanklarının birçoğu farelerin elektrik kablolarını kemirmesi gibi inanması güç bir olayla savaş dışı kalmıştı.
Bu gerçekten de olağanüstü bir şanstı Ruslar için. 3 gün sonra iki koldan saldıran Sovyet ordusu Don Nehri üzerindeki Kalah'ta bir araya geldi. Artık Stalingrad'daki Alman ordusu kuşatılmıştı. Sovyet Uranüs operasyonu sonucunda yaklaşık 250 bin Alman ve müttefik birlik Sovyet birlikleri tarafından tamamen kuşatılmıştı. Akıllarda şu soru vardı. Almanlar geri mi çekilecekti yoksa Sovyet güçlerine karşı koyup savaşmaya devam edeceklerdi? Paulus'un üst düzey komutanlarından çoğu Sovyet kuşatmasının en zayıf olduğu bir anda Almanların derhal kaçması gerektiğinde kararlıydı. Ancak Paulus tereddüt etmişti ve sonunda durumu Hitler'e iletti. Hermann Göring daha sonrasında Nürnberg mahkemelerinde intihar eden kopuk bir düşünce ile Hitler'e Luftwaffe hava kuvvetlerinin orduya havadan bir tedarik sağlayabileceğini söylemişti. Bu karar Alman ordusu için bir ölüm felaketi demekti. Fakat olacaklardan habersiz olan Paulus hava kuvvetlerinin desteğini beklemeye devam etti. Günde 300 tonluk bir erzak rakamı 6. Ordu'nun ihtiyaç duyduğu minimum miktar olarak belirlenmişti. Ancak havanın kötüleşmesi ve hava taşımacılığı için uygun nakliye uçaklarının bulunmaması nedeniyle bu miktar ortalama olarak sadece birkaç kez elde edildi. Öncelik yakıt ve mühimmattı. Ancak 6. Ordu'nun kendi stokları kurudukça kuşatılmış Almanlar giderek daha hareketsiz hale geldi ve yalnızca doğrudan saldırıya uğradığında geri ateş etmek zorunda kaldı. Yiyecek gelince 6. Ordu ilk başta rezervlerine ve birliklerin topçu parçalarından mühimmat vagonlarına ve depo arabalarına kadar her şeyi çekmek için kullandığı on binlerce atın etine güveniyordu. Sovyet saldırısından bir gün sonra Hitler Don Ordu grubunun kurulmasını emretti ve komutanlığına da Erich von Manstein'i getirdi. Hitler, Manstein'in saldırıya geçmesini ve Stalingrad'a girerek 6. Ordu'yu rahatlatması talimatını verdi. 12 Aralık'ta Manstein kış fırtınası operasyonunu başlattı ancak kuvvetlerinin zayıflığı ve Kızıl Ordu'nun direnişi nedeniyle çok fazla ilerleyemedi. Diğer tarafta ise Sovyet Birliği'nin düzenlediği saldırı neticesinde İtalyan birlikleri mağlup oldu. İtalyanların bıraktığı boşluğu doldurmaya çalışan Alman birlikleri çok geçmeden karlı kaplı bozkırlarda dağıldı ve geri çekilmeye başladı. Manstein'in saldırısı bir noktaya kadar başarılı olmuştu. Ancak daha ileriye gidecek kadar güçlü de değildi. Artık komutan Paulus için tek seçenek gerçekten de geriye bakmadan kaçmaktı ve Don ordu grubuna ulaşmaktı. Tam da böyle bir harekete hazırlık olarak Manstein ilerleyişinin merkezine 800 kargo yüklü kamyon yerleştirmişti. Bu kamyonlarda Paulus'u hareket ettirip savaştırmak ve ordusunun büyük bir kısmını güvenliğe kavuşturmak için 3000 ton yakıt ve aynı zamanda mühimmat vardı. Ve maalesef bu istenilen olmadı. Kararsızlığın pençesine düşmüş olduğu bir önceki ayı anımsatan sahneler eşliğinde Paulus bir kez daha harekete geçmeyi reddetti ve tekrar Hitler'e başvurdu. Yüksek sesle bu sefer hırpalanmış ordusunun herhangi bir destek almadığı sürece Manstein'in kuvvetlerine birleşmesi ve onlara yetişmesinin mümkün olmayacağını iletti. Manstein'in daha fazla ilerleyememesi ve Paulus'un kaçmayı reddetmesiyle, ki bu büyük bir hataydı, 6. Ordu'nun kaderi belirlenmiş oldu artık. Noel arifesinde Kızıl Ordu'nun baskısıyla Manstein geri çekilmek zorunda kaldı Kış Fırtınası operasyonu sona ermişti. Aynı gün hava ikmal operasyonunun ana havaalanı merkezi olan Tarsiskaya Kızıl Ordu'nun eline geçmişti. Tatsi'nin kaybedilmesinden sonra Ocak ayının ilk haftasında cephedeki koşullar kötüleşmeye devam etti. Mühimmat o kadar yetersizdi ki kalan 5000 topçu silahın yalnızca sorumlu alay komutanlarının izniyle ateş etmesine izin verilirken kalan birkaç panzer yakıt eksikliğinden aşağı yukarı hareketsizdi. Ardından 10 Ocak'ta Kızıl Ordu sonunda 6. Ordu'yu yok etmek için Ring operasyonunu başlattı. 3 gün sonra Sovyetler Macar 2. Ordusu'na saldırdı ve ordu hızla çöktü. Alman Güney cephesinde de daha fazla kaosa neden oldu. 16 Ocak'ta hava taşımacılığı ana üssü olan Pitomnik Kızıl Ordu'nun eline geçmişti. Artık 6. Ordu'nun kaçabileceği tek bir yer kalmamıştı. Bunun farkında olan Hitler, Paulus'a teslim olmayı yasakladı ve 6. Ordu son adama kadar pozisyonu koruyacak emrini vermişti. Hatta kararını desteklemek için 30 Ocak'ta Paulus'u General Feldmarşallığa kadar terfi ettirdi. Hitler bu rütbedeki hiçbir Alman subayının teslim olmadığını da biliyordu. Paulus kendisinden de ne istendiğinin farkındaydı. Bu bir intihar davetiydi resmen. Öncekilere nazaran bu sefer Hitler'in teklifini reddetti. Yani Paulus Hitler'in teklifini reddedeceği zaman kabul etti, kabul edeceği zaman da reddetmişti. Bunun yerine ertesi gün Univermag mağarasının bodrum katındaki karargahından çıktı ve Sovyetlere teslim oldu. Paulus'un kurmaylarından biri olan William Adam nihai teslimiyete tanık olmuştu ve günlüğüne şunları yazdı. Tanrım, iki taraf arasında ne büyük bir tezat, paçavralı ve hafif paltolu Alman askerleri içi boş, tıraşsız, yanakları olan hayaletlere benziyorlardı. Kızıl Ordu askerleri ise taze görünüyordu ve sıcak kış üniformaları giyiyorlardı. 71. Piyade Tümeni'nde genç bir nişancı olan William Gregg, 250 kadar insanımızın bir kol gibi oluşturulduğu ve bir nöbetçinin koruması altında güneye doğru yürümeye başladığını hatırlamıştı. Gregg, Kızıl Ordu tarafından Stalingrad enkazında hayatta kalan 91 bin esirden sadece biriydi. Ve ilkbahara kadar 91 bin kişinin yarısı ölecekti. Yürüyüşe devam etmeyenler muhafızlar tarafından vurulacaktı. Ama muhafızların vurmasına bile gerek kalmadan çoğu açlık ve hastalıktan zaten ölmüştü. Kızıl Ordu savaş esirleri için herhangi bir hazırlık yapmamıştı. Koşullar ne yiyecek, ne barınak, ne de tıbbi bakımdan yeterli değildi. Bu binlerce kişi için ölüm cezası anlamına geliyordu. Esir kampına yürüyen bir Alman asker 1200 adamla yola çıktığımız ve Bekatovka'da ulaştığımızda sadece onda birinin yaklaşık 120 kişinin hayatta olduğunu dile getirmişti. Ünlü tarihçi Anthony Beevor, Stalingrad adlı kitabında 15 Nisan 1943'e kadar savaşan 55.228 Alman savaş esirinin Sovyet kamplarında öldüğünü belirtirken gizli polis raporu kaynaklarında gösteriyordu. Hayatta kalanlar Sovyet zorunlu çalışma kamplarında tutuldu. Hatta bazıları yıkılan Stalingrad şehrini yeniden inşa etmeye bile çalışmıştı. Ta ki sadece 5000 kişi hayatta kalana kadar. Alman ve Sovyet hükümetleri arasındaki bir anlaşmada bu 5000 kişi nihayet serbest bırakıldı ve 1955-56'da evlerine gönderildi. Savaştaki Alman kayıpları için kesin rakamlar bulmak neredeyse imkansız. Bazı kaynaklar 80 bin kişinin, bazıları ise 280 bin kişinin bu savaşta öldüğü yönünde. Evet sevgili izleyenler, Almanların Stalingrad önlerinde başlayan geri çekilmeleri artık Berlin'e kadar devam edecekti. 2 yıl içerisinde Almanlar Stalingrad'da Sovyetlerin alnına silah dayamış ve tetiği çekecek durumda iken kendi parlamento binalarında Sovyet bayrağının dalgalandığını görecek durumuna düşmüşlerdi.